4. sezon şimdiye kadarki en dolu ve en hareketli sezon olacak gibi görünüyor. Hem uzun süredir görmediğimiz karakterlere doyacağız hem de yeni karakterlerle büyük olayların başlangıcını izleyeceğiz. Uzun süredir ekranlarda görmediğimiz ve artık tam anlamıyla bir ikili haline gelen Omni-Man ve Allen 4. sezonda en önemli rollere sahip olacaklar. Hatta özellikle ilk bölümlerde Invincible'dan bile daha fazla onları göreceğimizi düşünüyorum. Sezon büyük ölçüde onların adımlarıyla şekillenecek zaten. Hatırlamayanlar için bu ikili en son hapishaneden kaçmıştı ve Nolan, Alan'a Viltrumlular hakkında büyük bir gerçeği açıklamıştı. O gerçek de saf Viltrumlu sayısının 50'den az olmasıydı. 4. sezonda yaşanması muhtemel olaylara geçmeden önce bir uyarı yapmak istiyorum. Bu video doğal olarak spoiler içerecek. Bu yüzden videoyu iki bölüme ayırdım. İlk bölümde daha az spoiler içeren ve fazla detaya girmeden genel hatlarıyla anlatacağım konular olacak. İkinci bölümde ise çok daha fazla spoiler içeren daha detaylı kısma geçeceğim. Bol spoiler içeren bölüme geçmeden önce tekrar uyarımı yapacağım zaten, merak etmeyin. Eğer tüm olayları dizide görmek istiyorsanız o zaman tam şu anda videodan ayrılmanız daha iyi olacaktır. Çünkü çizgi romanla oldukça yakın bir şekilde ilerledi ilk 3 sezon ve bundan sonra da bu şekilde olacağını varsayıyoruz. O yüzden dediğim gibi eğer dizi hakkında herhangi bir spoiler yemek istemiyorsanız tam şu anda çıkmanız daha iyi olacaktır. Aksi takdirde iyi seyirler. İkili hapisten çıktıktan sonra doğrudan Talescria'ya yani Gezegenler Koalisyonuna gitmeleri muhtemel. Orada Nolan ve Thaedus tanışacak ve Nolan'ın kitaplarına yer alan Viltrumlulara karşı kullanılabilecek bilgiler doğrultusunda Omni-Man ve Allen büyük bir maceraya atılacaklar. Invincible yani Mark 3. sezon finalinde kendine bir yemin etmişti. Öldürmekten çekinmeyecekti. 4. sezonda bu kararın sonuçlarını göreceğiz ve Mark'ın daha karanlık bir tarafa kaydığına şahit olacağız. Bununla birlikte Mark'ın özel hayatı da ön planda olacak, Atom Eve ile ilişkisi derinlemesine işlenecek. Unutmadan Cecil'ın hapsettiği Conquest de bu sezon geri dönecek ve Mark'la büyük bir rövanş savaşına girecek. Ve tabii ki Viltrum İmparatoru Thragg. Sezonun en büyük olaylarından biri Viltrum İmparatoru'nun sahneye çıkışı olacak. Uzun zamandır merakla beklenen bu karakter Viltrumluların gerçek gücünü bize gösterecek. Umarım bu sezondan onu bol bol izleriz çünkü gerçekten çok sağlam bir karakter. Thragg'in sadece vahşetini değil zekasını da göreceğiz. Her yönüyle de bizleri büyüleyeceğinden eminim. Bunların dışında 4. sezonda bizi bekleyen diğer gelişmeleri de hızlıca aktarayım. Invincible'ın klasik sarı kostümüne geri dönmesi mümkün. Oliver artık bir ergen olarak karşımıza çıkacak. Tech Jacket önceki sezonlara kıyasla çok daha fazla sahne alacak ve önemli rollerde de göreceğimizi düşünüyorum. 3. sezon finalinde gördüğümüz Sequid'ler bu sezon hikaye için güzel bir rolde olacaklar. Nolan'ın Debbie ile olan ilişkisi de önemli bir noktaya gelecek, yani Nolan'ı tekrar dünyada göreceğiz. Bundan sonrası ise artık daha spoilerlı dediğim ve biraz daha detaylara değineceğim kısım olacak. Haberiniz olsun, son defa uyarımı yapıyorum. Yaptım. Şimdi de daha spoilerlı kısma geçiyoruz.
Alan ve Nolan Talescria'ya gitmeden önce doğrudan Thaedus'u ziyaret edecekler. Çünkü hatırlarsanız Gezegenler Koalisyon'da bir köstebek vardı. Bu yüzden direkt olarak koalisyona gitmek yerine Thaedus ile görüşmeyi tercih edecekler. Thaedus, Nolan'a Viltrumlu olduğunu açıklayacak ve daha sonrasında Nolan'ın kitaplarında yer alan Viltrumlulara karşı kullanılabilecek bilgiler doğrultusunda Alan ve Nolan aylar sürecek bir keşfe çıkacaklar. Bu maceralarında Space Racer'ı, Rognar'ları ve Klaxus isminde bir bitkiyi kesin olarak göreceğimizden emin sayılırım. Ve tabii onun dışında da birkaç detay görebiliriz belki. Bu maceralarından itibaren Viltrum Savaşı için oluşturulacak takımın da ilk üyeleri yavaş yavaş oturmuş olacak. Thaedus hakkında da Viltrumluların neredeyse tamamının ölümüne sebep olan Scourge virüsünün ana mimarı olduğunu öğreneceğiz. Onun dışında Tek Jacket daha önceden de dediğim gibi önemli bir rol olacak ve Viltrum Savaşı'ndaki takımda da yer alacaktır. Invincible'a dönersek Mark daha karanlık bir tarafa kaymaya başlarken önemli bir çizgiyi aşacak ve zaten kafası karışık olan Mark sezon boyunca ilerleyen karışıklığın ilk adımlarını da atmış olacak. Bu sezonda ilk kez göreceğimiz karakterlerden biri de Red Dinosaur olacak. Başlarda basit bir karakter gibi görünse de ilerleyen bölümlerde önemli bir karakter haline gelecek. Şunu da belirleyeyim, çizgi romanda okuması gerçekten eğlenceli bir karakter. Farklı bir tarzı ve bakış açısı olan bir karakter. Umarım dizide de aynı veya benzer şekilde işlenir. Bir de bu sezon ara bölüm için kullanılması muhtemel Universa isminde de bir uzaylıyla karşılaşma ihtimalimiz var. Çok ana hikaye bir etkisi olmayacak, hatta hiç olmayacak diyebilirim ama bol spoilerlı kısımdayız, o yüzden bol keseden atıyorum. Ne var? Sinclair'in yanına da yeni bir bilim insanı eklenecek. Bol spoilerlı kısımdayız. Ne var ne yok. Aklıma gelen söylüyorum. Dönelim ana olaylara. Nolan ve Alan dünyaya Mark'ı çağırmaya dönecekler ve bu sırada Nolan ve Debbie'nin ilişkilerini de izleyeceğiz. Daha sonrasında takım toplanmış olacak ve savaş için hazırlıklar tamamlanacak. Hapisten kaçmış olan Conquest'i de tam o aralarda göreceğiz. Viltrum İmparatoru Thrag'a boyun eğdiği sahne çizgi romandaki haliyle birebir işlenecek diye düşünüyorum. Thrag'ı ilk gördüğümüz sahneyi çok etkileyici yapmak isterler herhalde. Sonuçta sezon boyunca aura farmlayacak bir karakter kendisi. Bu noktada Mark ve Conquest'in rövanş savaşı gerçekleşecek ve yine inanılmaz bir dövüş izleyeceğiz. Ancak bu dövüş bile yetmeyecek çünkü üst üste birkaç savaş daha yapılacak. Savaşlardan sonra hiç beklenmeyecek bir şekilde taraf değişimleri yaşanacak. Hikaye öyle bir noktaya gelecek ki artık kim kiminle aynı tarafta, kim kime düşman bunu anlamak zor olacak. Olaylar gitgide daha karmaşık bir hale alacak ve hikayenin derinliği çok daha fazla artacak. Bu noktada Thrag sadece inanılmaz gücüyle değil, aynı zamanda derin bir karakter oluşuyla da ön plana çıkacak. Yani öylesine gelmiş kocaman kaslı vurayım kırayım tarzında bir karakterden ziyade biraz bir derinliğini de göreceğiz. Gelelim sezon finali kısmında. Buradan sonrası biraz karmaşık çünkü 3. sezonun sonunda diziye özel olarak eklenen bir Damien Darkblood'lı sahne vardı. Bunun dışında da bazı ek değişiklikler yapabilirler. Sonuçta bu dizi illa aynı hikayede devam etmek zorunda değil.
Bu hikayelerin nasıl işleneceği ve ne kadar yer kaplayacağı belli değil. Bu yüzden sezonun 3 farklı noktada final yapabileceğini düşünüyorum. Bunlar tamamen kendi tahminlerim. Herhangi bir açıklama falan görmedim ve şu anda da yok gibi zaten. Kafaları fazla karıştırmamak için şimdi baştan sona yaşanması muhtemel olayları sıralarken hangi 3 noktadan birinde final olabileceği tahminlerimi de sizlere söyleyeceğim. Omni-Man ve Alan'ın kitap maceraları, Thaedus'un sırrı, Mark'ın Red Dinosaur ile ilk karşılaşması, Mark ve Eve ilişkilerinin derinleşmeye başlaması, Conquest'in kaçışı, Universe'ye ufak bir selam, Sequid'lerin ortaya çıkışı, Mark'ın eski kostümüne dönüşü, Tek Jacket'a odaklanma, Conquest ile savaş, Thalassicria'da savaş, Viltrum Savaşı derken ilk final yapma ihtimali gördüğüm noktada Alan'ın Thaedus hakkında bir sır öğrenmesiyle bir final yapılabilir diye düşünüyorum. Ancak hikayenin devam etmesi hakkında da şunları da görebiliriz. Immortal ve Duplicate'e bir ev ziyareti, Red Dinosaur'un hikayedeki öneminin daha da artması, Powerplex'e ufak bir selam derken ikinci tahmini final noktamsa Alan ve Omni-Man arasındaki bir gerilim sonrası Alan'ın böyle tam dünyaya giderken veya o gerilimin sonlarına doğru final yapabileceğini düşünüyorum. Ancak bunda da final yapmayıp devam ederse de şu birkaç olayı daha görürüz diye düşünüyorum. Mark'ın bir süre Invincible'lık yapamayacağı ve onun yerine bir nevi Bulletproof'un geçeceği kısa olaylar görebiliriz ve son final tahminim de önce Tregg'in sonra da bizlerin Mark hakkında çok önemli bir gerçeği öğrenmemiz olur diye düşünüyorum ki bundan sonra da artık final yapmama ihtimali yok. Çünkü zaten dediğim gibi bu 3 tane tahminim de bu üçüncüsü zaten en son kısım. Sezon finallerinde olabileceğini düşündüğüm 3 noktayı sizlerle paylaştım. Eğer önceki sezonlarda olduğu gibi diziyle aynı paralellikte ilerleyeceğini düşünseydim büyük ihtimalle ikinci veya üçüncü noktalarda bitebileceğini düşünüyorum. Ancak dediğim gibi diziye özel hikayeler de yer alacağı için farklı yerlerde de bitebilir. Belki biraz daha erken biter, belki bilemiyorum daha geç bitebilir. Her şey olabilir. Ancak benim tahminlerim bu şekildeydi. Fikirlerinizi paylaşıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay.